Öyle bir ülke düşünün ki iş arayan her bir kişi için bir nokta yedi açık iş ilanı olsun. Üniversite rektörlerinin yüzde doksan altısı mezunlarını iş dünyasına hazırladığını öne sürerken şirketlerin yalnızca yüzde on dördü bu yoruma katılsın. Üniversite mezunlarının yüzde kırkı becerilerinin altında istihdam edilsin. İş gücü piyasasında dijital becerilere ihtiyaç duyulan iş sayısı altı milyonken üniversiteler bu becerileri kazandıracak müfredatları bir türlü geliştiremesin. Hangi ülkeden bahsediyoruz? Amerika Birleşik Devletleri. Beceri uyumsuzluğu bütün dünyanın problemi ama biz çok daha derinden yaşıyoruz. Şöyle anlatayım. on beş yirmi dokuz yaş arasında her on çocuktan üçü ne okuyor ne de çalışıyor. Biz bu gruba literatürde Not in Employment, Education or Training teriminin baş harflerinden oluşan NEET diyoruz. Şimdi sıkı durun. Ülkemizde bir yıldan uzun bir süredir iş arayan NEET'lerin yarısından fazlası üniversite mezunu. Peki ne yapmalıyız? En büyük beceri açığımız dijital alanda. Dijital beceri açığını sadece yüksek öğrenim kurumlarıyla değil, diğer mesleki eğitim kurumlarıyla beraber kapatmamız gerekiyor. Başka ne yapmalıyız? Mesleki eğitimi sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın inisiyatifine bırakmamalıyız. TOBB gibi, MESS gibi özel sektörün çatı kuruluşlarının yönetiminde yer aldığı meslek liselerinde doluluk oranı yüzde doksan dokuz. Özel sektörün yönetimde yer almadığı meslek liselerinde ise doluluk oranı yüzde yetmiş. O yüzden de şirketlerden kendi kurumları içerisinde meslek liseleri açmalarına imkan tanımalıyız. Ve tabii ki eğitmen şart. İyi bir eğitim ancak iyi ve mutlu bir eğitmen kadrosu ile mümkün. Geçmişte teknik eğitim fakülteleri mesleki eğitim kurumları için eğitmen yetiştirirdi. Maalesef bu fakülteler kapatıldı ve teknoloji fakülteleri açıldı. Buradan mezun olan çocuklar da eğitmen olmak yerine özel sektörde mühendis oldular. Oysa biz teknik eğitim fakültelerini kapatmayıp bu fakültelere girmeyi cazip hale getirmeliydik. Hatadan dönmek için hala geç değil. Unutmayalım, ilk üç sanayi devrimini yaptığımız hatalardan dolayı kaçırdığımız için hala gelişmekte olan ülke konumundayız. Bu sanayi devrimini ise kaçırma lüksümüz yok.